Bitlis, ey güzel Bitlis, seni yürekten selamlıyorum Bitlis. Adilcevaz, Ahlat, Norşin, sizi yürekten selamlıyorum. Hizan, seni hürmetle selamlıyorum. Mutki, Tatvan, sizi muhabbetle selamlıyorum. Erenlerin şehri, evliyaların şehri, alimlerin şehri, ilim şehri Bitlis, seni kalpten selamlıyorum. Bediüzzaman Said Nursi'nin şehri Bitlis, seni gönülden selamlıyorum. Ne güzel söylemiş İbrahim Hakkı Hazretleri. Hüdanın cennetidir şehri Bitlis. Cihanın zinetidir şehri Bitlis. Gönüller mihnetidir şehri Bitlis. Bir dünya cennetidir şehri Bitlis. Bu güzeller güzeli şehri, bu şehrin tüm insanlarını gönülden selamlıyorum.